Günaydın sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bugün bir iki dakikalık bir gecikmemiz oldu. Kusura bakmayın onun için. Ee, yoğun bir gündemle karşı karşıyayız yine. Bugün hükümet kurulacak muhtemelen Türkiye'de. Ee, 7 Haziran seçimlerinden sonra aslında bütün gelişmeler hükümet kurulmada bir sorun olacağını gösteriyordu bize. Ama kime sorarsanız sorun, doğrusunu isterseniz. Bu kadar büyük problem bekleniyor muydu? Hayır. Herkesin kafasından hani seçimin biraz daha erken gerçekleşmesi, biraz daha erken seçim kararının alınması da vardı. Koalisyon olanakları zorlandı. Hani e, Geçici hükümetin başbakanı olarak görevlendirilen e, Amir Davutoğlu'nun da söylediği gibi aslında şöyle bir şey var. E, bu görevlendirmenin yapılacağı, başka hiç kimseye yönelik olmayacağı zaten tahmin ediliyordu ama bu kadar tahmin ediliyor muydu? Hayır. 45 günde Hemen sürenin bitiminde bir de geçici hükümetle görevlendirilmesi artık bu kadar olmaz dedirtiyordu herkese. Ee, şimdi işin artık başka boyutlarını konuşmak zorundayız. Nedir onlar? Şu, e, dün ilginç bir gelişme yaşandı biliyorsunuz. E, Tuğrul Türkeş'in bölümünü söylemiyorum. O hala tartışılıyor, tartışılacak da. Bugün Vatan Gazetesi'ne konuşmuş. Beni atamaz mı? HB ifadesini kullanmış. Atar mı? Atamaz mı? Partinin hiç sorunu. Ama e, Levent Tüzel'de Emek Partisi'nin biliyorsunuz Gücü genel Başkanı, o da dün HDP'nin bir bileşeni olarak seçimlere birlikte girmişlerdi. Ama hala e, Emek'le bağını kesmemişti biliyorsunuz. Partisinin aldığı karar doğrultusunda kabinede kendisine teklif edilen görevi e, kabul etmeyeceğini açıkladı. Bu aslında ilginç bir gelişme. Bence bugün üzerinde en çok durulması gereken gelişme bu. Çünkü e, çok belli, çok ortada ki aslında bu plan yapılırken yani Turul Türkeş'in, hükümete geçici hükümete çağrısı planlanırken muhtemeldir ki böyle bir hedef de vardı. Yani e, AKP'nin HDP ile birlikte bir koalisyon yapacağı, HDP ile ortak seçime gireceği yönünde MHP'nin bir çalışması vardı. Bu yüzden her şeyin reddine gidiyordu iş. E, bu plan çöktü. E, doğruya doğru bu bir siyasi başarı aslında. Çok net bir siyasi başarı. Neresinden baksanız net bir siyasi başarı. Ama Planın tamamının işlediğini de düşünemeyiz. Dün hatırlayacaksınız, dünkü yayınımızın başlığı da buydu zaten. Bu arada mesajlarınızla ilgili problemi hala yaşıyorum. Çok komik bir gerekçeyle yaşıyorum. Yani şu anda gerçekten açıklamaktan son derece üzülüyorum çünkü internetle ilgili bir sıkıntı var. Kullandığım internetle ilgili de bir sıkıntı var ama daha önemlisi burada bir filtrelemeden geçiyor. Mesaj bölümünü göremiyorum ben çok net olarak. Yani 3G üzerinden yayın yaptığım zaman her şey güllük gülistanlık ama onda da kopmalar yaşanabiliyor bulunduğum yerden e, ötürü. Her neyse eğer Twitter üzerinden bana yazarsanız çok sevinirim. Bir yandan önümde açık çünkü e, görüyorum burada yazdıklarınızı da. Buradan sorularınızı yönlendirirseniz eğer yapabilirseniz çok mutlu olurum. Ee, ne diyorduk biz? Heh, Levent Üzey'in reddetmesiyle birlikte aslında bu planda da çöktü. Dün konuşmuştuk. E, bu planın e, başbakanlık kaynaklı bir plan olduğunu düşünmediğim söylemiştim. Bugün gazetelerde de yer almış birkaç gazetede var zaten. E, bu bir Eştepe planı. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhtemeldir ki siyasete müdahil olmasıyla gerçekleşen bir kurgunun sonucu, onun e, eşliğinde olmuş bir gelişme. E, ama her neyse Levent Tüzel'in reddiyle birlikte artık Türkiye'de siyasette yeni bir durum, yeni ve fiili bir durum yaşanıyor. Çünkü HDP eksik temsil edilecek. Dün HDP'nin eş genel başkanlarından Figen da söylemişti. Hani dün yine sabah yayında konuşmuştuk ya Murat Yetkin'in gazete yazısından hareketle Ankara'nın yanında Bizans çocuk yuvası gibi kalır yazısı. Orada birkaç soru vardı ve biz de burada yöneltmiştik aynı sorular Demiştik ki mesela 2 Ekim tarihinde süresiz olacak olan Suriye tezkeresi konusunda nasıl bir yenileme yapılabilecek HDP ile ortak kurulacak bir geçici hükümet sırasında... Dün Figen Yüksek'te bu soru soruldu ee, öyle saatlerinde. O da dedi ki, biz kabinenin içinde yer alabiliriz ama sonuçta kendi kararlarımızı kendimiz vereceğiz ve istediğimiz gibi e, bunu reddedeceğiz. Çünkü reddedilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Levent Üzel'in e, red kararı da aynı şekilde değerlendirilmelidir diye düşünüyorum HDP tarafından. Çünkü o da e, aslında bağlı bulunduğu bir bileşeni olarak seçim ortak katıldıkları doğru e, Emek Partisi'nin ee, kararı doğrultusunda reddetti bu gelişmeyi. Yani kabine üyeliğini reddetti. Bence de son derece e, ilginç bir çıkış yaptı. Çünkü hani şu ana kadar yapılan bütün kurgu aslında iki ayrı noktasından patlamış durumda. AKP'nin yaptığı kurgu e, Levent Tüzel'in kabine teklifini reddetmesiyle birazcık patladı. MHP'nin çalışması da 7 Haziran'dan bu yöne yürüttüğü iki aylık hayır kampanyası da aslında Turul Türkeş'in Bakanlık hatta hani daha önce de konuşmuştuk, iki gün önce yayında da söylemiştik böyle bir şey yaşanıyor diye. Yuruk ee, Türkeş'in başbakan yardımcılığını kabul etmesiyle de MHP'nin hayır planı çökmüş oldu. Siyaset çok yeni gelişmelere gebe. Hemen bir not olarak söyleyeyim, Ankara'da kulislerde çok konuşulan bir şey var. Bu e, MHP'den özellikle şimdi muhtemeldir ki Türk Türkeş kabine dışı bırakılacak. Yani kabine dışı diyorum özür dilerim. Parti dışı bırakılacak ama gerçi bugün Vatan'a yaptığı açıklamada beni atamazlar ifadesini kullanmış. Ama yani siyasette az buçuk anlıyorsam atarlar. Öyle de bir atarlar ki. Ama e, bu değil sonuçta olan. Mesela Mahir İlhan da sormuş bu Levent Üzel'in yerine başka HDP'li milletvekili bakan olabilir mi? Şimdi teklifler zaten değişecek mecburen ama bugün kabine açıklanacak. Yani bu iş son derece hızlı yürütülmesi gereken bir iş. Muhtemeldir ki olabilir. HDP'li milletvekili mi olur? Yine mesela Ankara'da konuşulan şey şu. Özellikle akademisyen camiadan, Ahmet Davutoğlu da akademisyen olduğu için akademisyen camiadan Kürt sorununa ilişkin yazıp çizmiş bir takım insanların kabineye davet edileceği söyleniyor. Mesela aynı şekilde eee Demin bahsettiğim gibi hani MHP'nin şu anda ağırlığı kabine içinde bir MHP'li görüntüsü veremeyecek Uğur Türkeş'in. Soyadı nedeniyle elbette bu hareketin önemli bir ismi ama bir MHP'li görüntüsü veremeyecek. O yüzden farklı bir şey yaşanabilecek konuşuluyor Ankara'da. Mesela Yalçın Topçu adı Büyük Birlik Partisi'nin ee, bir dönem genel başkanlığını da yapmış... Ee, Arşın Topçu'nun ismi çok geçiyor, onun dışında mesela eski Gazi Üniversitesi rektörü Rıza Ayhan'ın adı çokça konuşuluyor, ona teklif götürülebileceği söyleniyor. Ramiz Ongun ismi, MHP'nin içinde önemli isimlerden bir tanesi, ona teklif götürüleceği, hatta götürüldüğü ifade ediliyor. Ee, o nedenle de hani bu saatten itibaren artık e, yeni isimler oluşacak ama bugün hani biliyorsunuz bir birazdan gazetelerce çok hızlı bakacağız bugün, Biraz daha çünkü yoruma e, ağırlık verilmesi gerektiğini söylemişsiniz. Öyle yapacağız biz de. Gazeteleri biz de okuyabiliyoruz diyorsunuz. Ama gazetelerde yine belirli haberlere bakacağız. Her neyse böyle isimler de gündemde. Bir mübarek cuma günü kabine açıklamak gibi bir durum var biliyorsunuz. Geçmişe bakın 2002 e, 3 Kasım seçimlerinden beri kabineler hep böyle açıklandı. Yani mübarek cuma günü sefere gider gibi kabine açıklanır. Bugün de böyle olacak muhtemelen. E, cuma namazını müteakip bir kabine açıklamasına şahit olacağız. Ama bu isimler e, yeni isimler olarak da ortaya çıkacak. Bakalım, çok fazla beklememize gerek kalmadı. Ortaya çıkacak, göreceğiz. E, kabine Kabinede kimler yer alacak, kimler yer almayacak. Şu ana kadar kimler vardı, bu saatten sonra kimlerin olup olmadığını hep beraber izleyeceğiz. Şimdi gazeteler hızlıca bakalım. E, ana akım Medya adına bugün, aslında ben, Milliyet okumayı planlıyordum ama milliyeti bugün protesto ediyorum, okumayacağım. E, milliyet ötenazi yapmaya devam ediyor. Elindeki çok önemli, çok değerli isimleri birer birer gazeteden uzaklaştırmaya devam ediyor. Hükümete yakın olma çabası içinde. E, dün de e, millet Ankara Büro'nun üç önemli elemanı, e, ki aralarında şey, Kemal Göktaş da var, e, onlar işsiz bırakıldı herhangi bir gerekçe gösterilmeden tenkisat yani azaltma iş yerinde personel azaltma gerekçesiyle. O yüzden bugün okumayacağız. Ee, hani diğerlerine de şöyle bakınca ana akım medyayı temsil edecek liste yine en nereden baksanız Hürriyet gibi görünüyor. Hürriyet'in manşeti bugün Uğur Ergen imzalı Işık'tan Tahrik diye geçmiş. Bugün iki 3 gazetede daha var e, bu başlık. Mesela Cumhuriyet de kullanmış. Burada anlatılan şey şu. E, Türkiye'nin uzun süredir bir sınırda güvenli bölge, IŞİD'e karşı güvenli bölge oluşumu e, ısrarı var biliyorsunuz. Böyle bir tez var. Amerika tarafından da reddediliyordu bu. En son dönemde artık yavaş yavaş hani biz isim olarak böyle konulmasını e, rahatsız edici bulmayız denilmişti. De, şimdi orada o güvenli bölgenin içine alınması planlanan 5 tane köy. isimlerine bakalım. E, neredeydi köylerine de? Neyse birazdan bunu söylerim size. Mare bölgesine bağlı, Mare kasabasına bağlı 5 tane köyden bahsediyoruz. O köy IŞİD tarafından dün geçirildi. Yani burnumuzun dibine biraz daha yapışmış durumda IŞİD. Hürriyet'te bugün onu manşetten duyurmuş. Amerika ile Türkiye'nin ortak operasyonunda da eli kulağında olduğu söyleniyor biliyorsunuz. Burada da ona vurgu yapılmış zaten haberin içinde. Artık çok yaklaşmış bir operasyon, ortak operasyondan, daha önce operasyonlar da mı, ortak operasyondan Söz edildiği söylenir. Yine meydana çıkarsa muhatap olmayacağım başlığıyla CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözleri meydana çıkması beklenen elbette Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu kez bir kısım seçimleri için meydana çıkarsa 7 Haziran'da yaptığı gibi ciddiye almayacağım kendisini demiş. Görüntü öyle Sayın Cumhurbaşkanı bir gün önce muhtarlara yaptığı konuşmada da biliyorsunuz aynı şeyi söylemişti. Devlet Bahçeli sürekli benim adımı anıp duruyor. E, Erdoğan Erdoğan diyor. Seçime ben girmeyeceğim. Neden böyle yapıyor diye. Biz de burada hani bunun muhabbetini yapmıştık. Seçime ben girmeyeceğim diyen kişi anayasanın 104. maddesini takır takır çiğniyor. Baykal'dan iki buçuk sayfalık red mektubu. Bugün çokça gazetelerde yer almış. İçinde önemli cümleler var. Bildiğine bakmayın önemli cümleler var ama bence yine de gülünecek bir durum da var. Gerekçesi de şu. Orada mesela 12 Eylül döneminde vurgu yapılıp, 12 Eylül döneminde nasıl ki başımızı eğmeyip siyaseten dirayette durmuşsak bugün de aynı dirayeti gösterebiliriz gibi bir ifade var. Mealen söylüyorum. Ee, ama mesela bu şunu açıklamıyor. 7 Haziran seçimlerinden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'la, Meclis Başkanlığı konusunda yapılan görüşmeyi e, bu görüşmeyle birlikte bu e, AKP ile MHP arasındaki yakınlaşmanın sonradan Yusuf Alacıoğlu'nun e, görevinden alınmasıyla sonuçlanan o hani bana söz verildi e, Deniz Baykal desteklenecek denildi ifadesi biraz havada kalıyor tabi bu mektupla birlikte. Her neyse böyle bir mektup da var ortada bilin. Türkiye İş Devlet Adamı ahlakıyla davrandı. Bugün sabah gazetesinin de manşeti dün Ahmet Davutoğlu'nun sözüydü biliyorsunuz. Ülkücü e, camiadan müthiş bir saldırı var. Ee, AKP cenahından da müthiş bir koruma var. İnanılır gibi değil. Herkes çok çabuk sahiplendi ama bir öngörü olarak şunu söyleyeyim. Türkiye ilginç bir ülkedir. Özellikle siyasette çok yaşanır bu. Ben e, tepkilerin çok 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 azalacağını hatta e, Başbakan Yardımcılığı görevini kabul ettiği gün Tuğrul Türkeş'in bir açıklama yaparak ben e, AKP'ye katılmıyorum diyebileceğini de düşünüyorum. O vurgu yapıldıktan sonra da muhtemeldir ki tepkiler daha da azalacaktır. Bakalım bunu böyle söyleyelim. Artvinopada e, çarşamba günü yaşanan sele ilişkin bir manşet atmış posta gazetesi. Vicdan çamura battı diye çok iç burkan bir fotoğraf var. E, yoksul bir çocuğun ayağında her şey gittiği için e, iki tane poşet sarılmış ayakkabı yerine. Gerçekten Türkiye'nin ayıp manzaraları, utanç manzaraları. Bunu demişken ama ölüm kol geziyor diye de bir haber var. Türkiye'de siyaseten yaşatılan gerginlik inanılmaz bir noktaya çıktı. Hakkari Yüksekova'da 3, Cizre'de 4 sivil kayıp var diyor. İki tanesi çocuk bunlardan, çatışmaların ortasında kalan çocuklar. Oradan çatışma görüntüleri geldikçe de gerçekten hem yürekler ağza geliyor hem de mideler ağza geliyor. Kabul edilebilir görüntüler değil. Bugün Posta Gazetesi'nin kullandığı haberi mesela Özgür Gündem'de, Gazze gibi manşetiyle kullanmış. Aynı fotoğraftan bahsediliyor. Ee, yıkık dökük bir ev. Onu dün genel başkanı özür dilerim İçişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı. Dedi ki o görüntüler roket atar isabet eden ev görüntülerinde biz e, herhangi bir emniyet gücünün kullandığı roket atar yok orada. PKK kullandı deniyor ama sonuçta her yani ne yapılıyorsa yapılsın. Devlet terörle mücadele ederken, terörle mücadele eden söz ederken en azından İş bambaşka bir noktaya doğru kayıyor. Sivil kayıpların bu kadar artması gerçekten son derece can sıkıcı. Ee, kötü, gerçekten kötü. Vatan Gazetesi'nin manşeti dediğim gibi MHP beni atamaz. Tuğrul Türkeş'in yaptığı konuşma ama ben de diyorum ki öyle bir atar ki siyasetten bu mümkün. Zaman Gazetesi, basının susturulması, tehdit edilmesi kabul edilemez manşetiyle çıkmış. Ee, Alpo Parlamentosu Yeşiller Grubu Eş Başkanı Rebecca Hamz'in sözleri bu. Ee, basının susturulması, tehdit edilmesi kabul edilemez. Yani şunu söylemezsem içime oturur. Sonuçta evet bugün Zaman Gazetesi'nin yaşadığı sıkıntı ortada ama 17-25 Aralık operasyonlarının hemen öncesinde yani hükümetle ortak e, iş yapılırken bunların hiçbir konuşulmuyordu. Hatta o dönemde mesela uçağa kabul edilen Zaman Gazetesi'nin bugün Tukak'a edilen genel yayın yönetmeni Ekrem Duman uçağa kabul edilirken uçakta gidip gelirken Cumhurbaşkanı Erdoğan'da Basına ilişkin sıkıntılarla ilgili soru sorulmuyordu o uçakta hiç. Hiç. Ekran dumanında sessiz kalıyordu buna. Onun için çok samimi bir çıkış olarak görmüyorum. Elbette basına yönelik bir e, sıkıntı var. Özellikle e, son basın informasyon gelen müdürlüğünde yapılan toplantının ardından basın kartı koşullarının değiştirilmesi, gazeteci olma şartının ortadan kaldırılması aslında bakışında nereden nereye geldiğini bize gösteriyor. Bakalım Cumhuriyet'te bugün yangın var, bakan yok manşeti var. Yüksekova'da 3, Cizre'de 4 sivil öldü az önce söylediğim gibi. Güneydoğu'da 6 sokaktı. Ankara'da seçim hükümetine girecek bakanlar tartışıldıkken Yüksekova'da sokağa çıkma yasağına uymayanlara ateş açıldı ifadesi var. Görüntüler dün internette çok paylaşıldı. Hakikaten son derece can sıkıcı. Gerçekten böyle yaşanmaması gerekiyor bu işin. Bir de günün haberi olarak verilmiş sevgili Emine Kaplan'ın haberi. Bakanlığı duydu, mezhebini unuttu. Ee, HDP'li Müslümanlığından bahsediliyor. Seçim hükümeti kabinesinde yer alan. Dün bir basın toplantısı planlamış kendisi. Alevi askerlerin cenazelerine, cemevilerinde yapılan, cemevlerinde yapılan cenazelerine genelkurmay yetkililerinin katılmadığı gibi bir durum var biliyorsunuz. Genelkurmay bunu yalanlıyor ama ortada bir de fiili durum var. Gidilmiyor bu cenazelere ya da çok düşük temsiller yapılıyor. Şimdi bununla ilgili basın toplantısı yapılacakmış ama e, dün bu çağrı yapılınca yani bakanlık görevi kabul edilince mektup aldıktan sonra <laughs> basın toplantısını iptal etmiş. Çok ilginç değil mi? Demiş ki e, sonra hükümet kurulunca kabinenin gündemine getireceğim ben onu. Bakalım bakalım bakalım. E, bugün bir de bir kulis haberi olarak e, burada yer alıyor. Onun da altını çizelim. Ali Babacan'dan Fuat Avni Paniği diye. Ankara kulislerinde konuşulanlara göre Fuat Hanin'in Doğan grubuna el konulacağı, Cumhuriyet Genel Yönetmeni Can Dündar'ın casusluktan tutuklanacağı iddiasını okuyan Ali Babacan'ın soluğu Davutoğlu'nun yanında aldı. Cumhurbaşkanı'nın söylemleriyle bu örtüşüyor. Doğruysa G20'yi unutun. G20 Türkiye'de biliyorsunuz. Eylül'ün ilk, Eylül ilk haftasında e, davu Davutoğlu ciddiye almayın diyerek sakinleştirmiş. Ciddiye almayın sözü biraz sıkıntı yaratır. Dün de biliyorsunuz e, şehit kardeşiyle telefon konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın senin adında o mesleği seçmeseydi ifadesini kullandığı iddia edildi. Aileden böyle bir iddia var. İddia diyoruz çünkü doğrulanmış, doğrulatılabilmiş bir şey değil en azından bizim açımızdan. E, o yüzden bu ciddiye almayın lafı çok pahalıya patlayabilir. Taraf gazetesinin bugünkü Mahşet Saray'dan MHP'yi çökertme planı Tuğrul Türkeş'in durumu anlatılıyor. Haber Türk'ün manşeti tarih yazacak. Bahçeli'den Başbakan Davutoğlu'ndan Bahçeli'ye tarih sorumluluktan kaçanları da yazacak. Vallahi tarih çok şey yazacak ama Atatürk'ün ifadesiyle tarih yazmak, tarih yapmak kadar önemli bir iştir diyor. biliyorsunuz Büyük Zafer kazanıldıktan sonra Cumhuriyet'in kuruluş çalışmaları için ilk toplanan kongre Türk Tarih Kongresi. Bu coğrafyanın tarihi yapısının üzerinde çok ciddiyetle duruyor Atatürk. Orada söylüyor diyor ki e, tarih yazmak, tarih yapmak kadar önemlidir. Yazan, yapana doğrulukla bağlı kalmazsa ortaya çıkan gerçek insanlığı şaşırtır. Şaşırtıcı bir hal alır. Tarihi kimin yazdığı çok önemli. Hani biz aslanlar sürekli olarak belgesel tarihini yazarsa e, mazlum olarak da görebiliriz o ünlü karikatürde olduğu gibi. Ama biraz da hani aslanın kovaladığı ceylan mantığıyla da bakmak gerekiyor. Çok ilginç. Yeni Şafak'ta aynı manşeti atmış. Tarih hayır diyenleri yazacak gibi. Haber Türk'le Yeni Şafak'ın manşeti. Aynı. Star'ın manşetinde Aydın Doğan'a, Ethem Sancan'a çık daveti var. E çıkalım bir kanala. Bakın ifade de şu. Kalem şörlerinin yönelttiği soruların hepsini sorsun bana. Tarafsız bir kanalda çıkalım. Hangi tarafsız kanal? Pardon. Ya bunu Ethem Sancan söylemesi son derece komik. Hangi tarafsız kanal? Nerede yapacaksınız o söyleşi? Dalga geçer gibi insanın kafasına vuruyorlar. Tarafsız bir kanal kalmış gibi. Turul Türkeş devlet adamı ifadesi de kullanılmış. Bakalım. Akşam boş verim bunu okumaya bile gerek yok. Hani gazete yaparlarsa bir gün okuruz belki. Türkiye gazetesi ayrıcıları da tarih yapacak. Epeyce gazete bugün aşağı yukarı aynı manşetle çıkmış. Tutuklu rekoru kırıldı demiş bugün gazetesi. Tutuklu hükümlü sayısı 13 yılda 3'e katlandı. 59 binden 170 bine yükseldi. Yapılan 94 cezaevi yetersiz kaldığı için 200 yeni cezaevi, 207 yeni cezaevi planlanıyor. Takvim diye bir şey çıktı ama gazeteyi çok benzetemedim. Devam edelim. Bir günün manşeti 7 yaşındaki Baran AKP tek başına iktidar olamadı diye öldü. Sert bir manşet atmış bir gün. Ee, demiştik yani dün Akya Yüksekova'da 3, Cizre'de 4 sivil kayıp vardı o iki kayıp çocuktan bir tanesi maalesef canını yitiren iki çocuktan bir tanesi 7 yaşında Baran ateş sırasında duvarın çökmesi sonucu altında kaldı. Çok çok sıkıntılı. Evrensel'in manşetinde Gazze gibi denerek az önce bahsettiğim fotoğraf yer almış. Aydınlık diye bir şey var ama bence yok. Özgür Gündem manşetinde resmen işgal haberini kullanmış. En az 4 ölü 20 yaralı denilerek e, Yüksek Ordu çatışmalara vurgu yapılmış. Evet, bugün herhalde bu kadar yeter. Soruları mesajlar üzerinden değil ama buradan görebildiklerim üzerinden e, okuyabildim. Cez karşı yakalı demiş ki, Yarbay'dan uçuk çıkaracak, kurdeşen dökecek kadar çok korktular. Valla doğru, korktular. Yani yaşanan onu gösteriyor. Gerçeğin söylenmesinden korktular aslında. Yani burada e, asıl olan apolet değil, şurada kaç yıldız olduğunu falan önemi yok. Gerçeği söylediğiniz zaman ve ısrarla söylediğiniz zaman birileri korkuyor. Korkmaya da devam edecek. Bu haftayı böyle kapattık. E, hafta sonu yayın olmayacak ama pazartesi günü yine saat 9'da ben burada olacağım. Eğer siz de lütfen gelirseniz çok sevinirim konuşacak konularımız olur. Yine bugünkü gibi belki gazetelere daha fazla bakarız. Bugün 10-12 gazeteye toplu olarak bakma şansımız da oldu. Pazartesi sabah 9'da görüşürüz. O güne kadar ne olur e, düşünmeyi, okumayı, yazmayı, bir şeyler planlamayı, kafanızda bir oluşum oluşturmayı, oluşum yaratmayı, yani Türkiye için ben ne yaparım, ne yapabilirim, bu ülkede neler oluyor, neler bitiyor diye düşünmeyi ihmal etmeyin. Bunu birlikte yaptığımız zaman başarıya ulaşmama şansı yok. Hep söylüyoruz yani kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz diye. Birlikte olmak üzere pazartesi sabah 9'da görüşeceğiz. Hoşçakalın.